Enflasyon açıklandı. Eylül enflasyonu %11,75 dendi. Tabii inanırsanız, inanırsınız, inanmazsınız. Ben çok fazla inananlardan değilim. Neticede TÜİK'in bağımsızlığı tartışılıyor, TÜİK'in yapısı tartışılıyor ve bir kağıt alıyorsunuz, elinize de bir kalem, ardından da hesap ediyorsunuz. Diyorsunuz ki %11,75 Eylül ayı enflasyonu ama bunu en çok, en iyi nerede hesap edersiniz, en iyi nerede görürsünüz? Pazarda görürsünüz. Bizim buraların pazarı aslında üretici pazarı, daha ucuz olması gerekiyor. Biz iki kişilik bir aileyiz. Elimde de 100 lira var. 100 lirayla çıkıyorum ve 100 lira sonunda temel gıdalar alacağım. Ne alacağım? İşte domates, patlıcan, soğan, işte patates, biber, kereviz, mevsimin yiyeceklerinden bir iki böyle belki de keyfe keder bir şey. Acaba 100 liranın sonrasında cebimde kaç para kalmış? O alışverişin miktarını göstereceğim sizlere. Gelin benimle. Orhanlı. Kaç para dedim? 20. 20. Bamya 20.
Menderes'te 30 liraydı.
Menderes 30 lira. Çok pahalı değil mi?
Abi zamana göre değil. Bitiyor artık.
Zamana göre değil. Bu da semizotu. Bildiğimiz yaban, yani toprakta yetişen semizotu. Onun bile kilosu 3 lira olmuş. Ceviz ne kadar?
20 lira.
Ne? Bu da mı 20?
Kuru ama o şeyi 15.
Ya oğlum çok pahalı değil mi bunlar?
Kuru.
20 lira. Üzüm ne kadar? 25.
Üzüm 25. Bu da 25 lira.
Peki. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Yumurta ne kadar?
Yumurta 1.25.
Tane.
Tanesi. Köy yumurtası.
Zeytin işlenmemiş.
Zeytin 10 lira. Aynen.
Peki. Bir de bunu sorayım. Börülce?
Börülce 15.
Nerenin?
Ürkmez.
Ürkmez. Abla fasulye ne kadar? Kaç? 13 lira. Aşağı olmaz mı? Aha.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba. Biber kaç para?
Ver 8 lira.
8 lira. Patlıcan?
5 lira.
5 lira. Kabak?
O da 5.
5'in altında hiçbir şey yok şu anda. Evet.
Her şeye zam gelince bunlara da zam geliyor.
Evet.
Su yapıyorsun, benzin alıyorsun parayla.
Ya pahalı, gerçekten pahalı ama.
Her şey para. Onlar para olunca da bunlar da pahalı oluyor. Başka türlü kurtarmıyor.
Papan ne kadar?
O da 5 lira.
Bu da 5 lira. Bamya ne kadar dedin?
17 lira.
Bamya 17 lira. Nerenin bamyası? Orhanlı mı?
Ulamış.
Ulamış'ın. Peki. Şimdi bir de şunu söylemek gerekiyor. Aslında burası normal bir pazar değil. Burası üretici pazarı. Üretici pazarının daha ucuz olmasını bekliyorsunuz ama elektriği var, suyu var, mazotu var. Yani siz kağıt üstünde istediğiniz kadar 11,75 enflasyon deyin. Ama gerçek işte burası, bu pazar yeri, üreticinin olduğu yer, bizlerin olduğu yer. Ne patlıcan ucuz, ne fasulye. Bak ellere bak.
Ceviz mi bu?
Evet.
Ceviz. Parayla.
Ellere bak.
Tabii.
Yani hiçbir şey kolay buraya gelmiyor.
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 İstediğiniz kadar kağıt üstünde deyin ki 11,75 enflasyon ama ne üretici memnun hayatından ne biz tüketiciler alırken, çünkü onlar kazanamadıklarını söylüyorlar. Biz de pahalı yediğimizi söylüyoruz. Gerçek yer burası. Kağıt üstünde çıkan o 11,75 değil. Pazarda sizin bu görmüş olduğunuz pazar çantasını kaç paraya doldurduğunuz çok çok önemli. Ucuz değil hayat. Öyle kağıt üstünde hesap etmekle de olmuyor. Sokağa çıkıp gerçekten vatandaşa dokunmak gerekiyor, hissetmek gerekiyor. Yarım kilo ver be. Ne kadar dedin kilosunu?
13 lira.
13 lira.
Buyurun.
Bunu da alayım. Tamam. Sıtkı kaç para domates?
Selam.
Aa, domates ucuz. Ver 2 kilo domates ver Sıtkı. Şimdi geldik mutfağın değişmezi patates ve soğan lazım. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin. Merhaba, hoş geldin.
Ne kadar hocam patates?
3 kilo 10 lira Fatih abi, nasıl?
İyiyim sağ ol. Soğan 3 kilo.
O da aynı.
Ya pahalı değil mi?
Vallahi yine sektörüne bakarsan pek değil Fatih abi ya.
Peki vatandaş yakınıyor mu?
Fiyatlardan mı?
Evet.
Pek değil ya.
Yakınmıyor mu?
Yok öyle.
Vallahi alıştı yani diyorsun.
Alıştı bile. Şu anda herkes öleceğim korkusuyla yaşıyor.
İyi, peki. <laughs> Allah korusun. O zaman sen 3 kilo patates ver. 3 kilo da soğan ver.
Vereyim Fatih abi. Bir kolonya vereyim Fatih abi.
Ver ver ver. Eyvallah. Bir de hijyene de dikkat ediyoruz pazarlarda tabii.
Tamam.
Soğancı esnafı kolonyamızı da verdi. Bence pazarın şampiyonu kuru üzüm, yeni mahsul. Kilosu 35 lira.
Yeni karaüzüm pekmezi.
Çok pahalı değil mi bu ya? 35 lira.
Ama 7 kilodan 8 kilodan 1 kilo çıkıyor. İşçiliği hariç yani. Emeği hariç.
Alan var mı?
Zaten bu çekirdeğin de zaten çekirdeği de çok faydalı olduğu için.
Geçen sene kaça satıyordun?
30 liradır.
30 lira.
30-35 arası zaten değişiyor.
%10, %15 pahalanmış.
Yok canım.
Vatandaş diyor mu ya bu pahalı diye? Yakınıyor mu hiç?
Neyi?
Fiyatından, kilosundan.
Yok ya bilen için şey değil.
Değil diyor.
Sıkıntı değil.
Peki.
Ya tamam.
<laughs> Pazarda böyle keyfe keder alışverişler de yapıyorsunuz. Yapmak gerekiyor. İşte polen sağlık için önemli olduğu söyleniyor. Benim pazarda devamlı aldığım yer var. Güvenerek alıyorum oradan. Ne kadardı?
200 gram 15 TL.
200 gram 15 TL. Poleni de keyfe keder olarak alıyorum. Seferihisar bölgesi Ulamış'ın 25 lira kilosu. Ama tabii bunlar gerçekten soğuk sıkım.
Soğuk sıkım.
Sebze alalım. Sebzeyi de kereviz alalım. Kerevizi de hep amcadan alıyorum ben. Ne kadar amca?
10 lira kilosu.
10 lira. Birkaç hafta önce daha pahalıydı. Biraz kereviz ucuzlamış.
Yeter mi? 3 tane.
3 tane yeter. 3 kafa yeter.
Güzel.
Kaç para yaptı? 10 lira yaptı. Yine üreticinin ürettiği elma. Elma ne kadar abi?
6 lira.
Kilosu 6 lira. Hepsi aynı mı?
Evet. Aynı.
Elmanın kilosu da 6 lira.
Seçebilirsin.
Yok sağ olasın. Teşekkür ederim. Ucuz mu pahalı mı?
Normal.
Normal. Vatandaş ne diyor?
Vatandaş alıyor.
Alıyor. Ucuz veya pahalı demiyor mu?
Pahalı. Elma zaten meyve bu sene çok pahalı.
Pahalı mı?
Evet.
Peki. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ ol. Kaç para dedin salatalığı abi?
5 lira dedim.
Salatalık 5 lira. Pancar?
O da 5.
Pancar da 5.
Fasulye 10.
Fasulye 10.
Biberler 5.
Biberler 5.
Patlıcan 4.
Patlıcan 4. Ha, böyle. Güzel. Etiketleri koymuş bir üretici. Köy biberi 5, kıl acı 8, Manisa yeşili 5, limon 8, kapya 5. Pazarda ucuz hiçbir şey yok ama bamya gerçekten rekor kırıyor. Gördüğüm kadarıyla bamya en pahalı. Limon alalım ablacığım. Limon alalım. Pazar nasıl? Ucuz mu pahalı mı?
Marketten ucuz.
Marketten ucuz. Herkesin söyleyecek bir sözü var. Yani özet olarak şöyle söyleyebiliriz. Pardon. Özet olarak şöyle söyleyebiliriz. Aslında hiçbir şey kağıt üstünde söylendiği gibi, kağıt üstünde hesap edildiği gibi değil. Sokağa çıktığınızda, pazara gittiğinizde, hatta üretici pazarına gittiğinizde hayatın ne kadar pahalı olduğunu, yaşamın ne kadar zor olduğunu, hayat pahalılığının hangi noktaya geldiğini görüyorsunuz.
Canımsın, canımsın.
Sağ ol abi.
1 kilo.
Kaç para? 8 lira. Fiyat yerinde durmuyor ki. Sen de üreticisin, haklısın. Ama tüketici olarak ben de haklı değil miyim?
Haklısın. Biz de emekliyiz, mecbur çalışıyoruz. Böyle üretmeye çalışıyoruz. Yoksa ben de otururum emekli maaşımı yerim evde. Doğru mu?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Kendine iyi bak. Sağ ol.
Sağ ol.
Kabak çiçeği meşhurdur. Bunun çok güzel dolması yapılır. Sabah erkenden çıkar çiftçi. Erkenden bunu toplar ve işte pazara getirir satar. Kaç para bu?
30 tane 5 lira.
30 tane 5 lira. 30 tanesi 5 lira. Bu da keyfe keder bir şey. Gödence Sultaniye üzüm 7 lira. Gödence'nin üzümü meşhurdur. Bizim bu tepelerde bir köy. Ama üzümü de güzeldir. Siyah üzümü, sultaniyesi harikadır. Üzüm de 7 lira. Az para değil. Alışveriş bitti. 100 lirayla çıkmıştım. Tabii iki kişilik bir aile izledim. Ve sadece pazar alışverişi, sebze ve meyve ne olur diye, ne kalır cebimde diye en sonunda merak ediyorsunuz. Dedim ya 100 lirayla çıktım. Geriye bir 20 lira kaldı, bir 30 lira kaldı, bir de 5 lira kaldı. Bir de bozukluk olarak 1, 2, 3, 3,5 yani 38,5 lira para kaldı cebimde. Ne kadar harcamışım diyecek olursanız 62,5 TL harcamışım. Ve sonuç olarak ne gördün diyorsan üretici memnun değil. Para kazanamadığını söylüyor. Tüketici olarak ben de memnun değilim. Pahalı olduğunu görüyorum. Kim memnun diyeceksiniz? Bizi yönetenler, onlar memnun. Enflasyonun habire aşağıya geldiğini veya aşağı geleceğini söylüyorlar. Tünelin sonunda ışık olacağını söylüyorlar. Ama o kadar da kolay değil. Sadece pazara inmek ve pazarın nabzını tutmak hayatın ne kadar pahalı olduğunu görmek için bence yeterli. Daha mutlu, daha huzurlu, daha güvenli ve daha sağlıklı bir dünya ve tabii Türkiye'de buluşmak umuduyla. Hoşça kalın.